Arkadaşlar merhaba. Hepinize günaydın. İşe gidiyoruz. Geç dayı. Ee, arkadaşlar öncelikle bir ricam var. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Dün mesela kanalı dün sadece yirmi beş bin kişi izlemiş. Abone olan sayısı on. Anasını satayım, izleyip gidiyor adam. Yani bir şey kaybetmezsiniz, bir abone olsanız ne olur, biz de sevinek yani abonemiz arttı diye. O kadar. İsterseniz olmayın yani, gönül meselesi de, olursanız sevinirim, başka bir şey değil. Şimdi asıl konumuza gelelim arkadaşlar. Ee, ustanın nasıl öldüğünü öğrendim. Üzücü bir şekilde ölmüş. Yani üzücü dedim, ben üzülmedim açıkçası. Neden diyecek olursanız çok kişinin daha canını yakacaktı. Ee, şimdi şöyle arkadaşlar. Benim beni dolandırdı. Bir önceki videomda var zaten. Arabamı yapacağım dedi, yapmadı. Ondan sonra arabayla kaza yaptı. Trafik cezası yedi. O kadar para boşa gitti. Ivır zıvır derken en sonunda öldü. Öldüğünü öğrendim. Şimdi nasıl öldüğünü öğrendim. Adliyede bir arkadaşım var. Şey yapmışlar. Emniyet tutanak tutmuş arkadaşlar buna. İfade şey yapmış yani. Otopsi yapmışlar buna. Ölüm sebebine ilişkin falan. Sonra da şeylerin <coughs> tanıkların beyanı var. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunun bir komşusu var, kadın. Diyor ki Ford Fiesta'sı varmış kadının. Ee, diyor ki usta diyor benim diyor arabamda diyor şöyle şöyle bir arıza var diyor, yapar mısın diyor. Kadına diyor ki tamam senin arabanın arızasını ben yaparım diyor. Yarın alayım da diyor. Akşam alayım da diyor. Yarın iş yerine götüreyim, dükkanda yapayım, geri getireyim diyor. Ondan sonra kadının arızasını yapmıyor. Arabayı geri getiriyor. Kadın diyor ki bak arabanın arızasını yapmamışsın diyor. Şey yap diyor. Ama kadından parayı da alıyor bu sırada. Aa, arıza hala devam ediyor diyor. Ha abla diyor işte bilmem ne, tekrardan alıyor. Kandırıyor kadını. Kadın da o akşam arabaya benzin alıyor arkadaşlar. Depoyu fulluyor, tamam mı? Artık günah boynuna, ne amaçla onu yaptığını bilmiyoruz. Öldü gitti. Kadının benzin deposunu açıyor.
Arabayı dükkana çekiyor. Yanında da arkadaşı var. Benzin deposunu açıyor. Hortumla benzin çekerken benzini yutuyor arkadaşlar bu. Benzini yutunca da kusmaya falan başlıyor. Şey yapıyor. Orada da ölmüş zaten benzini yutunca. Ne, yani ne olduysa bilmiyorum yani. Zehirledi mi? Çok mu yuttu? Ne kadar yuttu onu bilmiyoruz ama benzini yutmuş. O depodaki dükkandaki arkadaşı şey diye ifade vermiş. Pol, ilk ambulansı çağıranı orada fenalaşınca. Ondan sonra ya benzinde pislik vardı da onu kontrol edecekti demiş. Ondan sonra o öyle kontrol edilir mi? Muhtemelen kadın da diyor ki benim arabama diyor ben full depo benzin aldım. Ee, bayağı bir kısmı boşaltılmış zaten diyor. Kadın arabasını aldığında yani full deponun yarısına kadar çekmiş benzini. Muhtemelen benzin çekiyordu arabadan. Onu da yutmuş. Hortumla çekiyormuş. Yutmuş, ölmüş arkadaşlar. Olay bu. Günah vebali boynuna. Ee, eğer hırsızlık yaparken öldüyse büyük ilahi adalet. Yani bir önceki videoda da söylediğim gibi. Yani bu etik değil. Lan insan sana arabasını güvenip veriyor. Hadi bizi tanımıyorsun anasını satayım. Kendi komşuna bunu yapar mı adam ya? Yani ölüm sebebi de bu arkadaşlar. Benzin yutması. Şimdi kendi öldü gitti. Bizim davalar düştü tabi. Biz bununla seksen beş doğumluymuş arkadaşlar. Kaç yaşında oluyorlar? otuz sekiz yaşında olmuyor mu? otuz sekiz yaşında. Bizim davalar gitti. Bizim alacaklar gitti. Benim tamponu yürüttü. Tamponu sökmüş benim mesela. Tamponu yaptıracağım abi dedi. Tamponu yapılmış halini gördüm ben. Geri niye söktün tamponu dedim. Abi boyası hoşuma gitmedi de dedi. O çizilen yerini ya boyattırmış. <laughs> Ondan sonra arabayı bu şekilde teslim aldım ben işte tamponsuz. Şimdi tampon arıyorum. Tampona dört bin lira para diyorlar arkadaşlar. Muhtemelen bunun tamponunun değerli olduğunu çaktı bu. Sattı benim tamponu. Allah yedirdi mi? Yedirmedi arkadaşlar. Öldü gitti işte. İşte sadece ben değil, bir tane tofaşçı çocuk var. O çocuk da, o çocuğun arabası hiç yok. Onunkiyle de kaza yapmış bu. Bugün vereceğim, yarın vereceğim, bugün vereceğim, yarın vereceğim. O çocuk arabasını bulamadı da polis aramış dün onu da. Onunla da görüşüyoruz arkadaşlar. Polis şey demiş, e, aracınızı bulduk, gelin teslim alın demiş. Çankırı'da bulmuş arabayı. Bu şerefsiz Çan-, yani ölünün arkasından da konuşulmaz da çocuğun arabasıyla Çankırı'ya gitmiş. Oraya bırakmış. Niye bırakmış? Bunların hepsi muamma. Yani uzun lafın kısası arkadaşlar. Ben öldüğüne üzülmüyorum. Ee, Bu alışmış arabaları tamir edeceğim diye, şey yapacağım diye insanları dolandırmaya. E tabi yasalara bakıyor. Cezası da yok anasını satayım. Sen istediğin kadar şikayetçi ol. Ben mesela şikayetçi oldum. Savcı bana diyor ki buna diyor takipsizlik çıkar diyor. Ulan benim arabamdan şey çalmış, parçaları çalmış, malıma zarar vermiş, beni dolandırmış, paramı almış, güveni kötüye kullanmış. Savcıya gidiyorum, şikayette bulunuyorum. Bundan diyor takipsizlik çıkar diyor. Savcıya tanıdık bulduk da artık karakola yazdı. Oradan sonra şey olmaya başladı. Mahkeme olayına dönmeye başladı. Bu diyor yukarı giderse hakim uğraşmaz böyle şeylerle. Yani o da biliyor, usta da biliyordu bunu. Gitsin versin mahkemeye diyordu ya. Benim düşüncem öyle yani. Gitsin versin mahkemeye diyordu. Nasıl olsa ceza çıkmıyor, her şeye takipsizlik çıkıyor. Bu ülkede suç. Ha, Allah'ın adaleti ama farklı. Böyle insanların yazdığı hukuk kurallarına göre işlemez. Adamı canından eder. Böyle. Yedirmez yani Allah'ın adaleti sana o malı, o parayı. Herkesin çoluğunun çocuğunun hakkı var o arabada, o paralarda. Yok teyze merhaba. Bozuğum yok vallahi teyze, alırım da ya. Yani öyle arkadaşlar. Yazık etti kendine, ne gereği vardı. Yorumlarda yazmışsınız. İşte sağ olun. Destek olanlar var aranızda. <coughs> Ya böyle bir adam böyle şeyler yapmasa, ölmese tabii ki de iyiydi. Çoluğu var, çocuğu var. Ya öldüğüne ben şöyle sevinmiyorum da, üzülmüyorum da. Başka birinin canını daha yakacaktı. Çünkü bu adam sanayide bak ne yapıyordu biliyor musunuz arkadaşlar? Zaten hepimizi kandıran o. Şu arabaya motor yaptıracağım mesela, değil mi? Örnek veriyorum, otuz bin lira tutuyor. Sen fiyat arıyorsun. Diyorsun ki usta buna motor yapılacak, kaç para kaç para. Bu ölen ad usta diyordu ki herkes otuz bin lira. yirmi beş otuz diyorsa, en düşüğü yirmi beş diyorsa bu çıkıyordu on sekiz, on dokuz, yirmi o civarlar tutar abi diyordu. Yaparım diyordu. İşe ihtiyacım var, paraya ihtiyacım var. Arabanı kaptırınca gitti mi gidiyor. Abi bugün abi yarın abi lan çağırıyorsun, şey yapıyorsun. Yok ha. En sonunda öldü gitti.
Ben hakkımı helal ediyor mu? Etmiyorum tabii ki de. Öbür tarafta helalleşelim. Bak maddi olarak şey yapmam. Parasal olarak tamam. Tolere edebilirdim ama beni kandırmayacaktı arkadaşlar. Bak yalan söylemeyeceksin. Etmiyorum hakkımı helal anasını satayım. Orada helalleşelim ölünce. Neyse arkadaşlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.